Açalım.
Mavi açılır mı?
Ne yapacağız biz şimdi?
Çok acıktı mavi.
Bebekler çok mu acıkmış? Rüya'nın bebeği çok acıkmış. Rüya bebeğine yemek yapacak. Değil mi? Değil mi Rüyacığım?
Evet. Yaptım.
Ne yaptın?
Dondurma.
Bakayım.
Dondurma yaptım.
Bebeğine ne yemek yapacaksın Rüya?
Çok hava çıkarmıyor.
Ne yemek yapacaksın bebeğine kızım?
Hadi anne çıkar.
Bebeğine ne yemek yapacaksın bugün?
Çok iyi.
Şimdi böyle Rüya'nın sebzeleri, meyveleri var. Bunları böyle bıçakla kesiyor Rüya. Değil mi Rüya? Böyle, böyle, böyle. Hop bak. Sonra bunları ne yapıyorduk biz Rüya? Ne yapıyorduk biz bunları kızım?
Anne bunu da kesmişsin.
Keserim.
Aha, üstüne bir.
Bunları böyle buna koyuyoruz. Bunu mu kesmemi istiyorsun?
Evet kes.
Ne bu şimdi, makarna mı yaptın bebeğe?
Evet makarna yaptım.
Kestim. Sen de kesebilirsin istersen.
Hayır. Bay bay arkadaşlar.
Şunu da keselim.
Mesajı çok iyi.
Bak. Kestim.
Kivi.
Kivi. Bu kiviyi de koyalım. Başka ne kestik?
Uy.
Bu biberi de keselim mi?
Hı?
Bunu da keselim mi? Ay kestik. Böyle bunu da koyalım. Şimdi ocağı kim yakacak?
Bay bay. Üzüm.
Ocağı kim yakacak?
Üzüm.
Üzüm mü?
Evet.
Üzümü de keselim o zaman. Tut üzümü, tut. Üzümü tut. Düşüyor üzüm.
Hayır.
Üzümü de böyle şey yapalım. Hadi yak ocağı, kim yakacak şimdi? Ocağı kim yakacak? Hı? Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi böyle hadi ocağı sen yak Rüya. Hadi çıt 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 yap.
Hayır.
Neden?
Sen limon yap.
Çıt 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 çıt. Yaktım ben ocağı.
Hayır.
Yaktım.
Hayır. Anne sen limon yap.
Limonu da mı keselim?
Evet.
Kestik. Bunları da koy hadi tavanın içine.
Hı.
Hı? Pişiyorlar. Hadi bekleyelim mi?
Bekleyelim.
Pişiyorlar.
Bay bay arkadaşlar.
Önce bir pişsin, yemeğini yedirelim bebeğin sonra.
Böyle la la la.
Aha. Palyaço ne yapıyor?
Oyun hamuruyla ne yapacaksın?
Bay bay.
Oyun hamuruyla ne yapacaksın? Pişti mi yemek?
Hayır.
Ay pişmiş. Hadi bebeğe yedirelim. Tabağa koyalım. Ne yesin bebek? Kiviyle mısır yesin mi?
Evet.
Bir tane mısır. Bir tane de kivi. Şimdi bebek ne yapacak? Bunları yiyecek. Hadi yedirelim bebeğe.
Hayır.
Neden?
Me.
Ama bebek çok acıkmış. Sen mi yedireceksin, ben mi?
Ben de.
Hı?
Kendi.
Kendi yiyemiyormuş. Al bebek. Al. Yum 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 yum. Yum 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 yum. Yedi bebek. Doydu mu bebek? Bebeğin karnı doymuş mu? Bir bakar mısın Rüya?
Hayır.
Neden?
Bay bay kaşıda.
Tamam hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim. Hadi. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.